Değerli bir konuğum var. Terör ve güvenlik uzmanı doçent doktor Ali Fuat Gökçe bizimle birlikte. Hocam günaydın, hoş geldiniz yayına.
Günaydın Cansın Hanım, hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Şimdi ilk olarak muhabir arkadaşım bıraktığı noktadan başlayalım. Fransa başlığından. Yine başlık teröristlerle olan bir görüşme. Geride bıraktığım süreçte birçok örnek verilebilir. Örneğin bizim sınır ötesi operasyonlar yaptığımız sırada Fransız şirketlerin terör örgütünün işte mağaralarını döşediği, güzergahlarını döşediği betonları vesaireleri hatırlıyoruz. Şimdi yüz yüze görüşmeler devam ediyor. Ne söylemek lazım konuya ilişkin? Bu süreç Fransa adına böyle devam edecek mi? Ne düşünüyorsunuz?
Şimdi Cansın Hanım, müsaadenizle bu Fransa'nın PKK, PYD, YPG ile görüşmesini şöyle kısa bir geçmişine bakalım. Yani bu ilk kez Macron döneminde olmuyor. Macron'dan önce ki Cumhurbaşkanı Hollande döneminde de 2015 yılında 7 Ocak 2015'te Charlie Hebdo baskınından sonra Fransa'nın bu bölgedeki DAEŞ türü terör örgütlerine karşı bir tavır almasıyla birlikte PKK, YPG ve SDG unsurlarıyla görüşmeye başladığını görüyoruz. Tabii bu o zamanki Cumhurbaşkanı Hollande makamında SDG'leri kabul ederek bir görüşme gerçekleştirmişti ve yapmış olduğu açıklama çok ilginçti. 2 yıldır biz zaten SDG'yi destekliyoruz. Yani bu ne anlama geliyor? 2015'in 2 yıl daha önceye çekersek 2013. 2012'de de Suriye hükümeti olan resmi ilişkilerini kesmişti Fransa ve ardından hemen bu bölgedeki PKK, YPG ile ilişkilerini geliştirmeye başladı.
Evet.
Şimdi ardından şöyle bir sırayla baktığımızda çeşitli görüşmeleri, yani 2018'de görüşmeler var, 2019'da var, 2021'de var, 2023'te var. Yani hem Macron da görüştü ve ardından en sonunda 2023 Nisan ayında Fransız parlamentosunda bazı YPG'li, PYD'li teröristler misafir edildi, ağırlandı, konuşuldu. Şimdi bunlarla neden Fransa görüşüyor? Bunun aslında bizi ilgilendiren yönü de var. Bir de Fransa iç siyasetini ilgilendiren yönü de var. Aynı zamanda Fransa'nın uluslararası ilişkiler anlamındaki kendi açısından ilgilendiren yönü var ama hepsi sonuç itibariyle bize zarar veriyor ve biz bir müttefikiz, NATO müttefikiz ve Fransa'da bir NATO müttefiki ve bu bölgede bir başka müttefik olan Türkiye'ye karşı
Evet.
terörist unsurları destekleyerek bir politika gerçekleştirmek istiyor. Şimdi Fransa iç siyasetinde Fransa'da yaşayan Kürtlerin
Hocam NATO'yu geçmeyelim. Orada bir parantez açalım. Sonra iç siyaset yorumunuzu da alalım. Şimdi yakın dönemde yaptığımız o başarılı operasyonların sonucunda da işte NATO'nun güvenilirliğini tartışmaya, konuşmaya başlamıştık. Çünkü müttefiklerin attığı adımlar dolayısıyla. Şimdi Fransa'da bu süre gelen bir olay. Sadece Fransa özelinde de konuşamayız bunu. Diğer müttefiklerimiz, örneğin Amerika için de aynı şeyi söyleyebiliriz.
tabii.
İşte Almanya'yla olanları gördük gibi gibi başlıklar farklı farklı ülkelerde söyleyebiliriz. Önümüzdeki süreç için bunların böyle devam etmesi durumunda NATO yine tartışılır hale gelecek mi, yoksa bu sistem bir şekilde evet müttefikleri koruyacak bir çerçeve çizmiş, buna bir şekilde dur diyebilecek mi? Ne düşünüyorsunuz?
Şimdi NATO'yu harekete geçiren, NATO'daki politikaları belirleyen bir kuvvet var. O da hepimizin bildiği gibi Amerika Birleşik Devletleri. Amerika Birleşik Devletleri kendi politikalarını uygularken NATO'yu kullanıyor. Ama burada en son Vilnius'ta yapılan NATO zirvesinde ardından şöyle bir açıklama vardı Biden'dan. Avrupa Atlantik bölgesinde Tayyip Erdoğan'la birlikte çalışmak için hazırız, heyecanlıyız şeklinde. Ben o zaman şu yorum yapmıştım. Neden Avrupa Atlantik bölgesinde çalışıyorsunuz Türkiye ile?
Hı.
Türkiye'nin, gelin Orta Doğu'da Türkiye ile birlikte çalışın. Doğu Akdeniz'de Türkiye ile birlikte çalışın. Kafkasya'da Türkiye ile birlikte çalışın. Siz bugün Orta Doğu'da, Suriye'de istikrarsızlaştıran, bölgeyi istikrarsızlaştıran bir unsursunuz ABD olarak. Bu bölgedeki bir NATO üyesi ülke, bu bölgedeki sizin desteklediğiniz terör örgütlerinden zarar görüyor. Bu PKK diyebilirsiniz, YPG diyebilirsiniz, bunun adına DAEŞ diyebilirsiniz.
Evet.
Türkiye DAEŞ'la da mücadele. Dolayısıyla şimdi Fransa da bunun bir parçası.
Evet.
Almanya da bunun bir parçası. Şimdi siz hem destek veriyorsunuz bu örgütlere hem de bize müttefikiz diyorsunuz ve bizden bazı yükümlülükleri yerine getirmemizi istiyorsunuz. Yani bunun hiçbir alakası yok müttefiklikle ilgili.
Peki.
Tamamen siz oradaki kendi politikalarınızı yürütmek isterken Türkiye'nin milli menfaatler çerçevesinde geliştirdiği politikalar karşısında bu sefer bize çatışmaya giriyorsunuz. Biz de farklı bir ilişkiye girmek istiyorsunuz.
Peki. Peki hocam, bir yandan önemli ziyaretler var. Filistin Devlet Başkanı Mahmut Abbas'la İsrail Başbakanı Netanyahu Türkiye'ye gelecek. Bu görüşmeler için ne söylemek lazım? Hem ikili ilişkiler hem de bölgesel konular özellikle ele alındığı zaman ne konuşuyor oluruz bu süreç içerisinde?
Şimdi Cansu Hanım, Orta Doğu'da özellikle Körfez bölgesinde son dönemlerde oldukça büyük bir siyasi gelişmeler meydana geldi. Bazı sorunlu alanlar istişarelerle çözülmeye başladı, sorunlar çözülmeye başladı. Bunlar nelerdi? İşte Suudi Arabistan-İran görüşmeleri, Suudi Arabistan-Yemen çatışması görüşmeleri ve ardından bir uzlaşıya varıldı. Ve ardından da Suriye Arap Ligi'ne alınarak bu bölgede bir normalleşme çalışmaları devam etti. Bu bölgedeki diğer sorunlu alanlardan bir tanesi de Filistin-İsrail sorunu. Daha doğrusu İsrail'in buradaki sorunu. Yani burada Filistinlerin sorunu demeyelim de İsrail'in bu bölgede neden olduğu sorun.
Hı hı.
Esas kaynak olarak o. Şimdi bu sorunla bir şekilde çözülmesi lazım.
Evet.
Bu bölgede istikrarın sağlanabilmesi için ve Sayın Cumhurbaşkanımız bunu yani ben özellikle belirtiyorum. Nasıl Rusya-Ukrayna krizinde yapıcı bir rol üstlenip bir faaliyetler serisi, diplomasi serisi işlediyse, yürüttüyse burada da hem Filistin Devlet Başkanı hem de İsrail Başbakanı Türkiye'de ağırlayarak bu bölgedeki soruna bir çözüm bulma arayışı içerisinde olduğunu belirtmek gerekiyor.
Evet.
Oldukça önemli bir diplomatik ataktır bu.
Peki.
Türkiye'nin bir bölgesel güç olarak da etkin olduğunu gösterir. Aynen Rusya-Ukrayna Savaşı'nda tahıl koridoru anlaşmasında olduğu gibi burada da bu barışı sağlayıcı bir rol üstlenen bir Türkiye olduğunu belirtmek gerekiyor.
Hı hı. Peki. Hocam çok teşekkür ediyorum yayına katıldığınız için.